Sonraki soruya geçelim. Sembollerle gösterilmiş cümlelerde yazım yanlışı yapılanlar eksi, yazım yanlışı yapılmayanlar ise artı işaretiyle gösterildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Törenler Cumhuriyet Meydanı'nda kardeşler bunun ne olması lazım? Büyük harfle yazılması lazım. Eksi. Çocuk İngilizceyi ana dil gibi konuşunca hepimiz şaşırdık. Artı. Dedem Çanakkale Savaşı yıllarını çok iyi hatırlıyor. Artı. Türk Tarih Kurumu'nun K'sini niye küçük yazıyorsun? Büyük yazılması lazım. Eksi. O halde ne oldu? Eksi artı artı eksi. Cevabım Denizli olarak karşıma çıktı. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Bir isme bağlı olan dağ, göl, ova, nehir büyük harfle yazılmalıdır. Ağrı'da büyük yazılmış, doğru. Sakarya Nehri arkadaşlarım küçük harfle yazılmış, yanlış. Bayağı kolay bir soru olmuş galiba bu. Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir? Hemen bakalım. Saldı Gölü arkadaşlar direkt bulduk. Gölün G'sinin büyük harfle yazılması lazım. Çünkü önünde isim var. Adana şıkkında karşıma çıktı. Gölü sözcüğünün ilk harfinin büyük harfle yazılması lazım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yön adlarının yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Peki evin kuzey tarafı. Ben şöyle bir tekrar da edeyim şunu çok kısa. Yön bildiren sözcük, yer bildiren sözcüğün başındaysa yön bildiren sözcük büyük harfle yazılacak. Ama tam tersine ise sonundaysa yön bildiren sözcük nasıl yazılacak? Küçük yazılacak. Yani çocuklar yukarı, yukarı Trabzon diyelim, atıyorum. Gördüğünüz gibi bunların ikisi de büyük. Ama Trabzon'un yukarısı dersem, Trabzon'un yukarısı dersem burada yön bildiren sözcük küçük harfle yazılacak. Çünkü yer bildiren sözcükten sonra gelmiş. Evin kuzeyi dediğimizde kardeşler burada bir yazım yanlışı yapılmış. Çünkü gördüğünüz gibi yön bildiren sözcük yer bildiren sözcüğün başında yer almamış, sonunda yer almış. Büyük harfle yazılmasına gerek yok. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Ülkemizin çay ihtiyacını Doğu Karadeniz doğru arkadaşlar. Bakın yön bildiren sözcük yer bildiren sözcüğün önünde yer alıyor. Portekiz Avrupa'nın güneybatı kısmında yer almaktadır. Kardeşler bu da doğru. Dün gece ülkemizin batı illeri büyük bir depremle sarsıldı. İşte burada yanlışlık var.
Bilmeyenlere de burada öğretelim kardeşler. Batı sözcüğü veya Doğu sözcüğü sadece ve sadece arkadaşlarım medeniyet, kültür anlamına gelirse büyük harfle yazılır. Cumhuriyet, demokrasi gibi kavramlar bize batıdan gelmiştir dersem Batı kültüründen gelmiştir. Batı derken Avrupa'yı, Amerika'yı kastediyorum. Ancak o zaman büyük harfle yazılır. Ayırt edici bir soru oldu bu gerçekten. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Kedimiz paytak, kardeşler evcil hayvan isimleri büyük harfle yazılır. Bunu biliyoruz. Hitap bildiren sözcükler ismin önünde veya sonunda ise büyük harfle yazılır. Bu da doğru. Kurtuluş Savaşı Batı Anadolu'da yapılmıştır. Bu da doğru. Bugün Tuğba halam, kardeşler akrabalık bildiren sözcükler daima küçük harfle başlar. İstisnası da neydi? İstisnası bir tarihi şahsiyetin eğer lakabı veya unvanı olduysa Nene Hatun dediğimizde bu tarihi şahsiyetin ismini söylerken Nene büyük harfle yazılacak. Ama benim nenemin adı Hatun'sa ne olacak arkadaşım? Hatun büyük harfle, nene küçük harfle yazılacak. Evet, sonraki testte görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.